Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda size Almanya'ya gelenler için pratik bilgilerden bahsedeceğim. Aslında böyle bir video çekmiştim, pratik bilgiler 1 diye. Bu ikincisi olacak. Geldiğimde karşılaştığım ama başkasından öğrenemeyeceğim, başkasına soramayacağım veya şans eseri aa bu da böyle miymiş, bak ya keşke şunu bilseydim dediğim şeylerden bahsediyorum. Böyle küçük küçük minik minik detaylar veriyorum. Bu videoda bu serinin ikincisi olacak dediğim gibi. Umarım faydalı olur. Öncelikle bunu şaşırmamanız için söylüyorum. Çoğunlukla binaların içerisinde, yani girişin altında kilerlerde çöp konteynerleri bulunur ve görevliler onları yola çıkarır ve çöp kamyonları gelip onları alırlar. 3 veya 4 farklı ekip var bununla ilgili. Çünkü çöp konteynerleri de farklı farklı. İşte sarı, kahverengi, mavi ve siyah olmak üzere farklı çöp arabaları alıyor bütün hepsini. Bununla ilgili bir hatta geri dönüşüm videom var. Onu izleyebilirsiniz detaylı bilgi edinmek isterseniz. Haftada 4 defa falan farklı ekipler tarafından ziliniz çalınabiliyor. Zil çalıyor. Binanın girişini açıyorsunuz ama binaya kimse girmiyor falan. İlk çok şaşırmıştım. Ne oluyor ya? Bu nedir yani falan diye. Sonradan fark etmiştim. Ve aynı şekilde bunu postacılar da yapıyor bu arada. Hani posta kutunuza posta atıp sonra zilinizi çalıp gidiyorlar. Bazılarında şöyle bir şey oluyor. Yine bu çöp konteynerini çıkaran görevliler ve postacılar da çok ilginç bir şekilde binaların girişlerin anahtarları var. Yani böyle gardiyanlar gibi kocaman bir böyle anahtarlıkla şangır şungur geziyorlar falan. Ben çok şaşırmıştım. Bu ne ya? Türkiye'de olsa böyle bir şey yani mümkün değil falan diye. Böyle bir şey de var. Bunları görünce, duyunca lütfen şaşırmayın. Kitapla ilgili ne yapıyorum? Bundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'den gelirken belli başlı bir 5-10 kitap getirmiştik evet, ama yani bütün kitaplığı maalesef getirmek mümkün olmadı. Biz Türkiye'deyken zaten Mustafa kullanıyordu, Kindle kullanıyordu. Geldiğimizde bana da bir tane aldık ve şöyle bir şey yapıyoruz. Yani her zaman istediğimiz kitapları Kindle için bulamıyoruz veya satın alamıyoruz. Biz Türkiye'de istediğimiz kitapları satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra arkadaşımıza kitapları gönderiyoruz ve o da bir müşterisinin bütün kitabı PDF'e çevirip bize mail atmasını sağlıyor. Böyle bir şekilde bulduk çözümümüzü. Kitapla ilgili eğer ne yaparız diye düşünüyorsanız Kindle öneriyorum. Geldiğinizde ev doktoru edinmenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü yani bu hayat, hastalık, kaza geçirirsiniz. Geldikten bir hafta sonra hasta olursunuz. İş yerinize rapor sunmanız gerekir. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. O yüzden gelir gelmez yaptırmanız gerekenler arasında ev doktoru edinmek de olsun. Ev doktoru nasıl edinebilirsiniz? Yani zaten ya her sokakta <laughs> bence 2 tane falan ev doktoru ofisi var. Ben öyle görüyorum en azından bizim yaşadığımız yerde.
Google'a bir Hausarzt yazmanız yeterli olur. Yani ev doktoru. Ben yazılışını buraya yazarım. Hausarzt yazdığınızda zaten tüm Hausarzt'ların Google Maps'te haritaları gözüküyor. Her Hausarzt'ın da uzmanlık alanı farklı bu arada. İşte kardiyoloji olabiliyor, dahiliye olabiliyor. Farklı uzmanlık alanları var. Ama Hausarzt zaten genel olarak böyle standart muayenenizi, kontrolünüzü yapıyor. Daha büyük bir şey, bir kontrol, bir muayene gerekirse de ilgili yerlere zaten sevk ediyor. Dediğim gibi Google Maps'ten Hausarzt olan herhangi bir yeri bulup gidip ilk muayenenizi yapıp kendinizi kaydettirebilirsiniz. En azından bilirsiniz ki bir şey olduğunda benim gitmem gereken ilk yer burası. Çünkü sağlık önemli bir şey. Başınıza bir şey geldiğinde Allah korusun eliniz ayağınıza dolaşmaz. Ne yapacağınızı bilemez bir şekilde sağda solda dolaşmazsınız. Bu böyle telefonunuzda kenarda bulunan bir bilgi olsun bence. Aynı şekilde ben gelir gelmez onu yapmıştım. Muhtemelen <laughs> bebeğimiz var diye yapmış olabilirim. Hemen çevredeki işte acil servisleri haritalarını kaydetmiştim. Hastanelerin, doktorların haritalarını kaydetmiştim. Hani ne olur ne olmaz, ateşi çıkar, hastalanır, bir şey olur falan diye. Böyle bir şey de yapabilirsiniz bence. Bu arada Hausarzt'la birlikte, yani kendi doktorunuzla birlikte bir de çocuğunuza da doktor bulmanızı. Hani hasta olmasa da ilk bir biz işte burada yaşıyoruz. Biz artık buradayız. Çocuğumuzun bundan sonraki kontrol muayenelerini işte nasıl yaptıracağız diye gidip sorabilirsiniz. Biz bunu yapmamıştık. Geldik, yani gerçi yapmamıza da fırsat olmadı. Geldik, geldiğimizin böyle 5-6. günü falan Jerfi hastalandı. Böyle burnu tıkandı. Muhtemelen hava değişiminden oldu. Burnu tıkandı bilmem ne. Biz tabii çok endişelendik. Daha küçük olunca çok daha hassas oluyor anne babalar. Hastalanınca biz de hemen Kinderarzt diye yazdık Google'a. İşte en yakın yere gittik. Sağ olsunlar hemen muayene ettiler. Ama şey dediler, hani siz bu bölgede değilsiniz. Sizi biz muayene için, takip için alamayız dediler. Ve bize farklı bir yer önerdiler. Jerfi'nin muayenesini de yaptılar. Sorun olmadığını da söylediler. Ve gitmemiz gereken diğer çocuk doktorunun adresini ve hangi doktorda muayene olmamız gerektiğini sistemden bakıp bizim elimizde yazıp verdiler. Sağ olsunlar, çok ilgiliydiler o konuda da. Hani başımıza gelince biz bir an öyle sıkıştık falan. Aa, lütfen siz bakın şimdi hasta çocuk falan olduk. Ama siz en azından gelir gelmez bunu yapıp en azından doktorunuzu belirleyin ki çocuğunuz hastalandığında veya Allah korusun bir şey olduğunda ilk önce gitmeniz gereken kişi, yani iletişim kurmanız gereken kişi kim, bunu bilin. Çünkü biz birkaç ay önce bir kaza yaşadık. Jerfi evde düştü, kaşı patladı falan. Elimiz ayağımıza dolaştı, ne yapacağımızı bilemedik falan ki artık çevreyi, doktoru, acili biliyor olmamıza rağmen O yüzden bu bilgiler kenarda dursun derim. Eğer Türkiye'den Almanya'ya geldiğiniz dönemde çocuğunuz belli bir yaşa kadar, belli bir aya kadar geldiyse bütün aşı takvimini, aşı bilgilerini, hangi aşıları oldu, hangi aşıları olması gerekiyor gibi bilgileri lütfen yanınıza alın. Çünkü iki tarafın aşı sistemi birbirine uygun değil. Örnek veriyorum, işte verem aşısı Türkiye'de, atıyorum bunu tabii, işte 3. ayda yapılıyorsa belki burada 1 yaşında yapılıyor. O yüzden orada yaptırılan tüm aşıların detaylarını alın. Yaptırmanız gereken, örnek veriyorum, işte 2 dozluk bir aşıdır. Birinci dozu Türkiye'de yapılmıştır. İkinci dozu için 5 ay geçmesi gerekiyordur. O 5 ayın hangi aya denk geldiğini doktora sorun. Hepsini detaylı yazın ki burada devamını yaptırabilin. Yanlış bir şey olmasın. Sizin bile aşılarınızı soruyorlar buraya geldiğinizde. Eğer sizin de varsa bir aşı kartınız, kendi aşı kartınızı da getirmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer pratik bilgi, yani çok böyle bizim gibi olacağını düşünmüyorum çoğu insanın ama yani tanıdığım çoğu insan aslında taşınıp yani Türkiye'deki bütün eşyalarını getirip öyle geliyor. Biz öyle tercih etmemiştik. Biz direkt sadece kıyafetlerimizi falan, kitaplarımızı falan alıp gelmiştik. Eşyalı bir eve gelmiştik. Yani Türk sonuçta çay seviyoruz, işte Türk kahvesi seviyoruz. Geldiğimizde evde çaydanlık yok, çay bardağı yok, şampanya bardakları, şarap bardakları falan böyle bütün her şey var ama çay bardağı yok arkadaşlar. Kahve fincanı yok, cezve yok, çaydanlık yok. Yani böyle bizim gibi kurulu bir eve gelecekseniz bunları gelir gelmez edinebileceğiniz bir yer bulun isterseniz. Çünkü biz herhalde böyle bir ay falan çay içmedik yani. Böyle sallama, yani içtik ama böyle sallama poşet çaylar falan içtik yani. Nerede o demleme çaylar veya nerede o Türk kahveleri? Böyle birkaç ay beklemiştik onlar için. Türkiye'den getirdiğiniz böyle 3-5 böyle kargoluk koliniz varsa onun içine de koyabilirsiniz. Veya geldiğinizde hemen temin de edebilirsiniz. Bizim bir ilk geliş saflığımıza denk geldi herhalde. Yani bunları almak için bile bir yer araştırmadık. Çünkü böyle buranın güzelliğiyle meşguldük o dönemler. Neyse, bunları edinmenizi de öneririm eğer çay kahve sevenlerdenseniz. Daha önceki videolarımda bu arada şeylerden bahsetmiştim. İşte yer örtüsü alın, bisikletinizde şunu alın, işte şöyle yapın falan diye almanız gereken birkaç tane bilgi vermiştim. Sonra Mustafa dedi ki bana istersen dedi onların linklerini de yaz. Hani ne aldığını da insanlar görsünler. Belki aynılarından almak isterler diye. Ben önceki videomda bahsettiğim ürünlerin de linklerini bırakacağım. Ama linkler referanslı linkler olacak. Bilginiz olsun. Oradan kontrol edebilirsiniz neyi nereden aldık, ne yaptık diye. Umarım bu bilgiler sizin için gerçekten faydalı olur. Eğer öyleyse videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.